Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde konteyner kent kurulması için çalışma başlatıldı. Düziçi Kurtuluş Mahallesi'nde zemin düzenlemesi, altyapı çalışmaları yapılan bölgede konteynerler getirilerek yerleştirilmeye başlandı. Toplamda 1300 adet konteyner kurulacak olan alanda depremzedelerin tüm ihtiyaçlarının karşılanacağı belirtildi. Deprem sonrasında evleri yıkılan ve ağır hasar alan depremzede ailelerin yerleştirileceği yeni oluşturulan konteyner kentin Kurban Bayramı'ndan önce teslim edileceği öğrenildi. Konuyla ilgili açıklama yapan Düziçi Konteyner Kent Sorumlusu ve İlçe Tarım ve Orman Müdürü Fevzi Soner Çerçi şu şekilde konuştu.
Ve ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün itibariyle ilçemiz Kurtuluş Mahallesi'nde TOKİ'lerin üst tarafında bulunan bölge konteynerlarımız gelmeye başladı. Yaklaşık 300 adet konteyner olacak. Bunlar yaşam konteynerları 21 metrekare 3'e 7 şeklinde dizayn edilmiş. Devletimiz tarafından karşılanacak. Yüklenici firma bu zamana kadar altyapıların hepsini halletti. Bundan sonra gün gün konteynerları dizayn edeceğiz. Konteynere gelmek isteyenler E-Devlet üzerinden başvuru yapacaklar ve misafirlerimizi en kısa zamanda ağırlayacağız. Bitirmeyi planlıyoruz. Bayramdan sonra inşallah her şey hazır gelmiş olur.